İBADETLERİMİZE KARŞI NASIL TİTİZ OLABİLİRİZ?
İbadetler zaten çok bir ibadet yok ki güzel yüzlüm. Evet. Yani insanlar da duyunca yani çok çok fazla ibadet var zannediyor. Sadece namaz var. Yılda bir kere de oruç var. O kadar yani. Helaller sonsuz. Haramlar bir avuç. Dolayısıyla din çok kolaydır. Ama şeytan çok detayda insanları boğar. Çok fazla detay ister. Boğula boğula boğula. Bak Hristiyanlar da detaya gire gire boğuldular. Bak kiliseler teker teker kapanıyor. Ne gerek boğuyorsunuz dini? Halbuki Hristiyanlık çok güzel bir dindir. Sevginin, merhametin, şefkatin anlatıldığı bir hak dindir. Durduk yere şirinlik yapacağız, güzellik yapacağız din. İsa Mesih'i Allah dediler. Ya kardeşim peygamber demen neyi kaybettiriyor sana? Neyi kaybettiriyor? Allah deyince ne geçti eline? Bak bütün herkesi kaybediyor. Adam inanır mı öyle bir şeye? Yiyen, içen, uyuyan bir insana, Allah'a dua eden bir insana adam Allah der mi? Adam bak açmaza sokuyorsun. Bu da bir oyun. Şeytan oyun oynadı. Ve insanlar bak çığ gibi Hristiyanlıktan çıkıyor. Allah'ın peygamberi desen koşa koşa insanlar Hristiyan olur. Ve desen ki Hz. Muhammed de gerçekten hak peygamberdir. Bak ne kadar güzel o kadın onu söylüyor. Onun kilisesine insanlar akın akın giderler. Mümin kadın. Oradaki Hristiyanlar da ona uyan Hristiyanlar gerçek mümin Hristiyanlar. Müslüman Hristiyanlar. Tebrik ediyorum hanımefendiyi. Bütün gücümüzle destekleyelim onu. Bütün İslam alemi de desteklesin. Nur gibi insan. Tebrik ediyorum. İsa Mesih'in talebelerinden demek ki. Biz de sırları saklayamıyoruz demek ki.